Tembel Hayvan Tom'un Büyük Yarışı. Yağmur ormanlarının en uykucu, en yavaş ve en sevimli hayvanı olan Tom ile tanışın. Tom bir tembel hayvandı ve en sevdiği şey, en sevdiği ağacın en sevdiği dalında baş aşağı uyumaktı. Tom o kadar yavaştı ki, bir yaprağa uzanması bütün bir sabahını alırdı. Ama Tom bu durumdan hiç şikayetçi değildi. Aceleye ne gerek var ki, diye düşünürdü. Ormanda her yıl büyük yağmur ormanı yarışı düzenlenirdi. Tom'un en hızlı arkadaşı olan sinek kuşu Vız Vız, bu haberi Tom'a getirdi. "Tom, yarış başlıyor. Yine uyuyor musun?" diye vızıldadı. Tom'un bir diğer hızlı arkadaşı, daldan dala atlayan maymun Zıp Zıp'tı. "Hey Tom," diye seslendi. "Bu sene de yarışı izleyecek misin yoksa?" diye kıkırdadı. Ve tabii ki, ormanın en hızlı koşucusu olan yavru jaguar Benekli de oradaydı. "Ben kesin birinci olacağım," diye kükredi. Vız Vız, Zıp Zıp ve Benekli, yarış hakkında heyecanla konuşuyorlardı. "Ben nehrin üzerinden uçarak geçeceğim," dedi Vız Vız. Zıp Zıp, "Ben de en yüksek ağaçların tepesinden atlayarak gideceğim," dedi. Benekli ise, "Benim kadar hızlısı yok, hepinizi geçeceğim," diye atıldı. Arkadaşları Tom'a döndü. "Sen çok yavaşsın Tom," dedi Benekli. "Başlangıç çizgisinden bir adım bile atamazsın." Bu sözler Tom'u biraz üzdü. Tom, derin bir nefes aldı ve çok yavaş bir şekilde, "Bu sene, ben de yarışacağım," dedi. Arkadaşları şaşkınlıktan dona kaldı. Tom'un antrenmanı başlamıştı. Bütün bir gün boyunca, bir daldan diğerine uzanma alıştırması yaptı. Bu onun için büyük bir başarıydı. Yarış günü gelip çattı. Ormanın en bilge hayvanı olan Baykuş Bilge, başlangıç işaretini vermek için yerini aldı. Bütün hayvanlar heyecanla bekliyordu. "Başla!" diye bağırdı Baykuş Bilge. Vız Vız, Zıp Zıp ve Benekli bir anda gözden kayboldular. Arkalarında sadece bir toz bulutu bırakmışlardı. Tom ise yarışa başlamak için ilk adımını atıyordu. Çok yavaş, çok dikkatli bir şekilde ilk kolunu ileri uzattı. Tom yavaş yavaş ilerlerken, arkadaşlarının fark etmediği bir şey gördü. Bir karınca ailesi, yollarının üzerindeki küçük bir su birikintisinden geçmeye çalışıyordu. Tom, yavaşça yere eğildi, büyük bir yaprak kopardı ve karıncaların geçmesi için suyun üzerine bir köprü yaptı. Karıncalar minnetle ona el salladılar. Yoluna devam eden Tom, bu sefer de kimsenin fark etmediği, rengarenk, muhteşem bir orkide çiçeği gördü. O kadar güzeldi ki durup onu izledi. Çiçeği uzun uzun kokladı. "Ne kadar da güzel kokuyor," diye düşündü. Hızlı gitseydi bu güzelliği asla fark edemeyecekti.
Biraz daha ilerleyince bir ağacın dalına konmuş, daha önce hiç duymadığı kadar güzel şarkı söyleyen bir tukan kuşu gördü. Durup onun konserini dinledi. Bu sırada Vız Vız, Zıp Zıp ve Benekli bitiş çizgisine varmışlardı bile. Hepsi aynı anda vardığı için kimin kazandığını tartışıyorlardı. Saatler sonra, Tom bitiş çizgisine doğru yavaş yavaş yaklaştı. Arkadaşları onu görünce güldüler. "Sonunda gelebildin uykucu," dedi Zıp Zıp. Tam Baykuş Bilge kazananı açıklayacakken, Tom'un yardım ettiği karınca ailesi geldi. "Durun," diye bağırdı minik karınca. "Asıl kazanan Tom." Ardından şarkısını dinlediği tukan kuşu geldi. O, benim şarkımı dinleyen tek yarışmacıydı. O, yolculuğun tadını çıkardı, dedi. Baykuş Bilge gülümsedi. "Bir yarış sadece hızla ilgili değildir," dedi. "Aynı zamanda etrafındaki güzellikleri görmek ve yardım etmekle de ilgilidir. Bu yüzden gerçek kazanan Tom'dur." Vız Vız, Zıp Zıp ve Benekli hatalarını anlamışlardı. Hepsi Tom'un yanına gelip ondan özür dilediler. "Haklısın Tom, biz hiçbir şey görmedik," dedi Zıp Zıp. O gün bütün orman, Tom'un birinciliğini kutladı. Tom, en sevdiği ağacın dalında baş aşağı asılmış, en lezzetli meyveleri yerken, yavaş olmanın aslında harika bir şey olduğunu biliyordu.